Şehre Cumhurbaşkanı geliyor. Yani bir şehre bir Cumhurbaşkanı gelince doğal olarak o şehrin bir Cumhurbaşkanı geliyorsa devletin tüm imkanları seferber olur. Yani o şehre gelen Cumhurbaşkanı o şehirde devlet kurumları dışında birinin bir şeyine ihtiyacı olmaz. Emniyeti hareket eder, miting yapılacaksa işte iletişim başkanlığı devreye, o gider, bu gider, herkes devreye girer. Kasasında 11 milyar borcu olan belediye bu işte devreye girmesi gerekecek bir birim değildir. 5,5 milyon lira mesela Cumhurbaşkanı karşılama hizmeti satın almış. 5,5 milyon lira. Yani Denizli Büyükşehir Belediyesi'nden şirketin, ajansının birine 5,5 milyon lira vermişiz. Ne karşılığı? Organizasyon karşılığı. Çok merak ediyorum. Mesela içinizde bilen varsa ben hiç Cumhurbaşkanı karşılamadım. Tecrübeli arkadaşlar var, bu tarafta da var, bu tarafta da var. Mesela tecrübeli olan arkadaşlar biliyorsa mesela Denizli Büyükşehir Belediyesi 5,5 milyon lira harcayarak Cumhurbaşkanı nasıl karşılayabilir? Ya da ne yapabilir mesela? Hani diyelim sahne kuralım. Ulan arkadaş sahneyi şey kurar zaten. Hadi gelenlere su verelim. Ya devlet zaten ya, Cumhurbaşkanı demek devlet zaten. Yani o 5,5 milyon lirayla ne alınır? Ama güzel tarafı da şu. Yani en çok da güzel olan tarafını biliyor musunuz? Her kağıdın altına imza atacak bir saf bulmuşlar. Hepsinin altında bir imzacı var. Ama emin olun, o imza atanların çoğu neye imza attığını dahi bilmiyor. Yani o garipler olacak olan, yani diyor çağırdı bir tanesi, ya ne aldınız oğlum diyorum ben bilmem. Ya senin imzan var burada diyorsun. Bilmiyorum başkanım, getiriyorlardı ben atıveriyordum diyor.